Herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Umarım çok ama çok iyisinizdir. Ben oldukça iyiyim. Herkese merhaba deyince kardeşim bir bakış atıyor da. <laughs> O yüzden beni bir gülme alıyor. Neyse. Geçen gün Instagram'da bu markayı kullanan var mı diye sordum. Sadece bir kişi kullandığını söyledi. Sıkıntı yok, kullanmayabiliriz. Ben de ilk kez kullanacağım. O yüzden beraber açalım istedim. Tabii konuşmaktan videoya yetişemiyorum ama çok tatlı bir fırçası çıktı içinden, onu söyleyebilirim. Kutu biraz küçük. Resimde daha büyük gözüküyordu. Açıkçası o açıdan biraz bir şoka uğradım. Şimdi bir tanesini açalım istedim. Kırmızıyı seçtim. Kırmızı benim en sevdiğim renk. Bu da çok küçük. Bunu bile kullanmaya kıyamayabilirim yani ama kullanacağım, yapacak bir şey yok. Bu markayı çok duydum. Ama hiç kısmet olmamıştı kullanmak. Daha doğrusu sulu boya hiç çalışmamıştım ama eminim ki yapabileceğime inanıyorum bunu da. Çünkü yağlı boyayı ve akrilik boyayı yapıyorsam bir insan sulu boyayı da yapar herhalde diye düşünüyorum. O yüzden bunu da bir heves ettik, bakalım ne olacak. Boyaya dönecek olursak da güzel bir pigmente sahip gibi duruyor. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.